Herkese merhaba arkadaşlar. Kunter in Bali kanalına hoş geldiniz. Birazdan Pattaya yolculuğuna başlıyorum. Bu da bu videonun habercisi olsun. Pattaya'da görüşmek üzere.
Arkadaşlar, havalimanında pasaport kontrolünden geçtim az önce. Apar topar otobüse bindirdiler. Öyle söyleyeyim, her şey çok hızlı gerçekleşti. Zaten Bangkok klasik biliyorsunuz, hiçbir şey sormuyor diyebilirim. Sadece bir parmak izi aldı ve kaç gün kalacağımı sordu. Onun dışında bir problem yaşamadım Bangkok'a girişte. Hemen ondan sonra otobüs bileti satan yerlere gittim. Direkt Pattaya'ya otobüs var mı diye sordum. Araştırdığımda olmadığını biliyordum zaten. Ama ben yine de şansımı denemek istedim. Ben Don Mueang'a indim. Don Mueang'dan direkt yok arkadaşlar. Bangkok havalimanından olsaydı oradan direkt vardı. Don Mueang'dan yok. Şimdi A1'e bindim. A1'le de Mochit 2'ye gideceğim. Mochit 2 otobüs duraklarının, daha doğrusu otogar gibi bir yer. Otobüste de yalnız kaldım zaten. Herkes şehrin içinde indi. Akşam trafiği var normal. Herhalde bir havalimanından yarım saat 40 dakika sürecek Mochit 2'ye gitmem. Mochit 2'den de Pattaya'ya bilet bulacağımı ve oradan geçebileceğimi söylediler. Şimdi Mochit 2'de görüşürüz.
Az önce de söylediğim gibi arkadaşlar, yarım saat 40 dakikalık bir yolculuğun ardından Mochit 2'ye geldim. Buradan Pattaya'ya bilet buldum. Kişi başı bilet 200 baht.
Evet arkadaşlar, şimdi dün gece Pattaya'ya geldik. Nasıl geldiğimi zaten az önce anlattım sizlere. Şimdi biz sahil kısmında bir hostel tutmuştuk. Ondan sonra şöyle sahili de bir gösterelim size. Sahile yakın mesafedeyiz. Yürüyerek 5 dakikada geldik ama saat şu an 12.30 burada. Yani biz 12.30'da her yer açılmıştır diye düşündük. Tabii Bali'den farkı, yani Pattaya'da hayat geç başlıyormuş. Ne money changer'lar açık, yani ne döviz büroları açık, ne kahvaltıcılar açık. Tek tük birkaç yer açık. Zaten mekanların hepsi de bomboş. Ve Pattaya'da gece hayatı çok aktif olduğu için muhtemelen gece çok uzun sürüyor. Sabaha karşı bitiyor ve günde ona göre geç başlıyor. O yüzden biz şimdi bir Pattaya'da money changer arıyoruz. Ondan sonra bir motor kiralamak istiyoruz. Motor kiraladıktan sonra da gezilecek yerleri gezeceğiz. Arkadaşlar şimdi motoru kiraladıktan sonra yaklaşık bir yarım saatlik yolculuktan sonra şurada ismi yazıyor. Viharna Siyen'e geldik. Buranın en ünlü tapınaklarından birisi. Girişte bir bilet aldık arkadaşlar. Kişi başı yani 50 baht veriyorsunuz. Biz iki kişi olduğumuz için 100 baht verdik. Şu anki kurla 100 lira iki kişi. Kişi başı 50 lira arkadaşlar. 50 lira için buraya girilir, değer. Biz şimdi içeriği size göstereceğiz.
Giriş bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bileti kapıda soruyorlar. Biletinizi gösterdikten sonra içeriye giriş yapabiliyorsunuz.
Tapınağa tam girecekken arkadaşlar kapıda görevli bizi durduruyor ve ayakkabılarımızı çıkarmamızı söylüyor. O yüzden ayakkabılarımızı çıkarıp içeriye girdik. Sizin de aklınızda olsun. Burada da kutsal yerlere girerken ayakkabılar çıkartılıyor arkadaşlar. Bu tapınaktan çıktıktan sonra arkadaşlar uzaktan gördüğünüz gibi şu an size de gösteriyoruz. Lazer tapınağını gördük. Orayı da ziyaret etmek istedik. Şimdi oraya doğru yol aldık arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi az önce gittiğimiz tapınaktan 5 dakika mesafede, tabii biz uzaktan gördük. Bu lazer Buda'yı gördük. Tam adını telaffuz edemediğim için şuraya yazacağım adını. Siz de eğer bu tapınağa gelirseniz bir 5 dakika mesafede motor sürüp buraya da gelmenizi öneririz. Buranın bir giriş ücreti vesaire yok arkadaşlar. O yüzden rahat bir şekilde buraya ulaşım sağlayıp burada bir fotoğraf çekebilirsiniz. Ben neredeyse bütün Asya'yı gezdim. Böyle lazer bir Buda görmedim. Bu da güzel bir heykel olmuş burada. Evet arkadaşlar, ilk günün akşamında tabii ki de olmazsa olmaz Walking Street'e geldik. Gece hayatının en yoğun yaşandığı yer Pattaya'da. Hadi hep beraber keşfedelim Walking Street'i. Burası da 6-Eleven.
Tabi Tayland'ın her yerinde gördüğümüz olmazsa olmaz arkadaşlar örümcek ve böcek kızartmalar burada da mevcut. Sizlere göstermek istiyorum şu şekilde. Kesinlikle yemeyeceğim şeyler, size de yemenizi tavsiye etmeyeceğim şeyler arkadaşlar. Yine burada Tayland'ın en orijinal lezzetlerinden birisi arkadaşlar. Timsah kızartmayı görüyorsunuz. Timsahtan her türlü yemeği yapıyorlar arkadaşlar. Yine benim kesinlikle denemeyeceğim, size de çok tavsiye etmeyeceğim şeyler burada mevcut. Bu oyunda arkadaşlar attığınız topla orada oturan kızları düşürüyorsunuz. Modern köleliğin bir yeni hali diyebilirim. Kızlar suya düşüyor buradan. İnsanlar da bundan zevk alıyor. Açıkçası bana çok mantıklı gelmedi. Siz oynar mıydınız? Bunu da yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Bu arada kızlar bütün gece bu işi yapıyor mu gerçekten merak etmedim değil.
What the fuck is going on right now? This motherfucking internet, man. Damn. I be scrolling, then go, then go. I be scrolling, then go.
Evet arkadaşlar, şimdi artık geceyi bitiriyoruz. Geceyi de nasıl bitirelim dedik. Pattaya Night Bazaar'a gelelim dedik arkadaşlar. Herhangi bir alışveriş ihtiyacınız vesaire varsa hepsini buradan temin edebilirsiniz. İçeride video çok zor. Ben içeriği size gösteremeyeceğim ama burada her şey var arkadaşlar. Çantasından, gözlüğünden, elektroniğinden, kulaklığından, telefonuna kadar her şey mevcut içeride. Eğer buradan alışveriş yapmak istiyorsanız benim size önerim burası olacaktır. Arkadaşlar ikinci günün sabahından herkese merhaba. Pattaya sahile geldik şimdi. Zaten bizim otel hemen şu sokakta. Yürüyerek yaklaşık 7-8 dakikalık bir mesafe. Biz sahile yakın tutmuştuk. Şöyle sahili bir size gösterelim arkadaşlar. Bunun şezlonglar, şemsiyeler dün yoktu, bugün var. Şu eski tiplere tanesine 50 baht istiyorlar. Şuradaki yeni tiplerin tanesine de 100 baht istiyorlar. Bütün gün burada oturabilirsiniz arkadaşlar. Şemsiye artı şezlong fiyatları bu şekilde. Şemsiye ya da şezlong almak istemezseniz şu tarafta ağaçların altında gölgeler var. Orada da takılabilirsiniz. Bilginiz olsun.
Denizi de şöyle gösterelim size. Deniz tabi Bali'ye göre çarşaf gibi arkadaşlar. Jet ski kiralanıyor, bot kiralanıyor, çeşitli aktiviteleri var, muzlar vesaire de var. Şurada zaten jet ski süren birini görüyorsunuz. Fiyatları değişiyor. Pazarlığınızı yaparsanız güzel bir indirim alırsınız diye tahmin ediyoruz. Biz şimdi biraz denizin keyfini çıkaralım. Arkadaşlar şimdi tabii denizin tadını çıkardık. Sonra otelimize döndük. Bir kahvaltımızı yaptık. Duşumuzu aldıktan sonra Pattaya'nın simgelerinden birisi olan Big Buddha'ya geldik. Zaten Asya'da nereye giderseniz gidin bir tane Big Buddha var. Buranın da girişi ücretsizmiş. Şimdi Big Buddha'ya doğru çıkıyoruz.
Şimdi ise şehrin simgelerinden birisi olan Khao Phra Viewpoint'e geldik arkadaşlar. Burada denize sıfır bir şekilde çayınızı kahvenizi içerek günün yorgunluğunu atabilirsiniz. Yine güzel tavsiye edeceğim yerlerden bir tanesi burası sizler için. Biz de 2 günün yorgunluğunu bu şekilde attık.
Arkadaşlar artık Pattaya'da son günümüz, otogara geldik. Otelden check-out'umuzu yaptık. Motorumuzu teslim ettik. Otobüs biletlerimizi aldık. Bangkok'a doğru gidiyoruz. Şimdi biraz genel Pattaya değerlendirmemi yapacağım. Arkadaşlar buranın turizmi Phuket ve Bangkok videolarımı izleyenler bilir. Zaten Tayland turizmi genel uyuşturucu ve seks üzerine kurulu ama ya buranınki artık 65 yaş üstü İngiliz ve İskandinav erkeklerin tamamen parayla kendilerine kadın tuttuğu bir yer haline gelmiş. Yani buraya gelirken lütfen bunları da göz önünde bulundurarak gelin. Çiftlere uygun bir yer kesinlikle olmadığını düşünüyorum. Daha çok bekarlara uygun bir yer olduğunu düşünüyorum. Tek gelecekseniz ya da erkek erkeğe, kız kıza gelecekseniz daha uygun bir yer olduğunu düşünüyorum. Gezilecek çok bir yeri de yok Phuket'e göre. Phuket mi Pattaya mı ya da Bali mi derseniz Pattaya'yı son sıraya koyarım arkadaşlar. Yaşamak için kesinlikle önermeyeceğim bir yer. Bana asla hitap etmiyor. Hitap eden insanlar vardır, burayı beğeniyordur. Adamın hayat görüşü odur, o başka bir şey. Ben kendi adıma yapacağım yorum. Asla Pattaya'da yaşamam. Bir daha tatile gelir miyim? Gelirim, niye gelmeyeyim? Ama yaşar mıyım? Yaşamam. Ha, Pattaya'dan başka daha iyi seçeneğim olursa da oraya gitmeyi tercih ederim. Pattaya'ya gelmem yani.
Bali ile en büyük farkını şöyle söyleyeyim. Biz Phuket'te ya da ben daha önce Bangkok'a gittiğimde motor kiralamamıştım. Burada motora depozito alıyorlar arkadaşlar. Bir 1000 baht depozito verdik motor kiraladığımız zaman. Bana enteresan gelmişti. Bali'de öyle bir şey yok. Aslında 1000 baht depozito almasının şöyle bir avantajı var onlara göre. Motora gözümüz gibi bakıyoruz tabii ki de. 1000 bahtımıza bir şey olmasın diye. 1000 baht da bugünkü parayla 1000 lira ediyor. Ama enteresan bir durum şöyle. Aylık kiralayandan da 1000 baht alıyor. 2 günlük kiralayandan da 1000 baht alıyor. O biraz enteresan tabii. Güne göre bir değerleri yok. Daha iyi motor kiralarsanız 2000 bahta kadar çıkıyor aldıkları depozito. Sıkıntı yaşadık mı? Yaşamadık. Teslim ettik. Çek etti. Herhangi bir problem yaşamadan paramızı verdi. Otel de alıyor. Otel genel Asya'da alıyor zaten depozito. O da sorunsuz bir şekilde verdi. Havluları, locker key'leri teslim ettikten sonra bir problem yaşamadık. 200'er bahta gelmiştik buraya Bangkok'tan. Muhtemelen o kaçak bir otobüstü. Ufak bir minibüs gibi bir şeyle gelmiştik. Şimdi bayağı otobüslerle gideceğiz. 140 bahta kişi başı biletimizi aldık. Aklınızda olsun. Biraz akşama kaldığımız için öyle bir bizi biraz üttüler açıkçası. Aklınızda olsun, gündüz giderseniz yine 140 ile 200 arası bir bileti Pattaya'da olursunuz Bangkok'tan. Suvarnabhumi Airport'tan direkt var biliyorsunuz. Buradan oraya da direkt var ama Don Mueang'dan yok. Tabii şimdi Bangkok'un Mochit buraya geldiğimiz otogarına gideceğiz. Oradan tekrar havalimanına geçeceğiz. Bizim uçak akşam olduğu için hani rahat, şu an sabahın zaten 10'una bilet alabildik. Saat şu an 9. 9 otobüsünü kaçırdık. Ondan sonra ona bilet aldık. Kafamız rahat bir şekilde Bangkok'ta olacağımızı umuyoruz. Onun dışında Pattaya ile ilgili başka söylemem gereken bir şey yok diye düşünüyorum. Yine sizin sorularınız olursa lütfen yorumlara bırakın. Uzun bir süre Bali'de olacağım. Artık seyahat videoları yeni yıla. Yeni yılda birkaç tane seyahat planım var. Onları da zaten yakınlaştıkça sizlere duyururum. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız da bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.